Açıdan da tabii ki Merkez Bankası'nın politikaları yakından takip ediyor diyelim ve sözü fazla uzatmadan konuğumuza dönelim. Başta da belirttiğimiz gibi Aras Kargo Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Evrim Aras, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sağ olun.
Şimdi aslında sizin hikayenize baktığımızda ben şahsen bir başarı hikayesi olduğunu düşünüyorum. Hem kadın yöneticiler açısından, kadınların iş hayatında bulunması açısından ve ataerkil bir yapıda, sektörde kadınların olması açısından hem de genç yaşta sektörde olmanız ve bir şirketi yönetmeniz açısından. Belki bunları konuşuruz birazdan ama sektöre bakıldığında büyümeyle çok paralel gittiğini görüyoruz. Yani lokomotif olduğunu görüyoruz aslında. Aşağı yukarı sizden aldığımız verilerle büyümeye ilişkin bazı sinyalleri bile alabiliriz.
Evet.
Sektörün potansiyeline ve durumuna baktığımızda nasıldır şu anda kargo sektörü açısından bakıldığında?
Kargo sektörü şu an ülkemizde 1,5 milyar dolarlık bir pazar ve yaklaşık 4-5 oyuncuyla devam ediyoruz. Tabii daha küçükleri de var ama onlar henüz büyümekte. Biz Aras Kargo olarak mesela 2014 yılı büyüme hedefimiz %20 olarak öngörmüştük. Ama tabii dalgalı durumlardan dolayı %17'lerle bitirmeyi hedefliyoruz. Dolayısıyla aslında hani eksiye gitme ya da küçülme ya da durma yok sektörde. Bu tabii hani operasyonel anlamda dinamizm ve iyileşmeyle de alakalı bizdeki büyüme ama baktığınızda Türkiye'nin ticaretini taşıyan bir sektör olarak şu anda bir küçülme yok. Büyümeye devam ediyor. Hatta yenilenen bir sektör olarak yeni ekonominin düzenine de uyum sağlamakta olan bir sektör.
Belli başlı birkaç tane firma var dediniz ama irili ufaklı yine firmalar da var.
Hı hı. Var tabii tabii. Hı hı.
Bu konsolidasyonu beraberinde getirir mi sizce sektörde?
Hı hı. Şöyle şu anda regülatif bir sektör değiliz ama olma yolunda adımlar atıldı ve işte şu anda Posta Kanunu çıkıyor. Posta Kanunu ile birlikte sektörde nelerin değişeceğini biz de bekliyoruz. O anlamda bir birliğimiz yok henüz ama KARİT adı altında Kargo İşletmecileri Derneğimiz bu süreci yönetiyor. Dolayısıyla KARİT Derneği'nin liderliğinde sektörün regülasyona ve kuralları tanımı yapılmış bir şekilde yenilenerek devam edeceğini düşünüyoruz ve bekliyoruz.
Posta kanunu derken tabii ki sektörde bazı şeylerin değişeceği, bazı düzenlemelerin olacağı bir kanundan bahsediyoruz herhalde, değil mi?
Hı hı. Evet, evet, hı hı, evet.
Nedir ayrıntıları ya da sizi nasıl etkileyecek? Çünkü bildiğim kadarıyla tabii bu birlikten bahsettiniz, dernekten bahsettiniz ama sizden de aşağı yukarı görüşler alınıyordur kanunun çıkmasıyla ilgili.
Tabii, tabii. Evet, şimdi Evrensel Posta Kanunu, Posta Yasası çerçevesinde bizim ülkemizde de Posta Kanunu şu anda yapılıyor. Çünkü biz şu ana kadar 1934 yılı Ambar Kanunu'na Tabiydik. Dolayısıyla o kanun 1934 yılına ait olduğundan dolayı.
Ticaret kanununda da aynı konuyu tartışmıştık hatırlarsanız.
Evet, evet. Dolayısıyla şu anda bir pazar var, bir sektör var ama tanımlı değil. O zaman da haklı bir rekabet ortamı oluşmuyor. O nedenle şu anda her şey tanımlanıyor. İşte PTT var. PTT kargo şirketi midir ya da kargo şirketleri PTT midir? Ayrımları yapılmakta. O anlamda BTK'ya bağlandık şu anda biz. Ve BTK'nın çalışmaları neticesinde biz de aslında öğreneceğiz. Hani risklerimiz ne, yeni dünyada bizi neler bekliyor ya da neler olacak, şu anda belirsiz bir noktadayız.
1,5 milyar dolar gibi bir rakamdan bahsettiniz değil mi sektör olarak?
Evet.
Bu genel olarak tabii büyümenin de potansiyel olarak olduğu ve başta da söylediğimiz gibi Türkiye ekonomisinin büyümesinin sinyallerini alabileceğimiz bir sektör. Çünkü tüketimle alakalı olduğunu görüyoruz. Genel olarak bakıldığında e-ticaretin de herhalde bir etkisinin olduğunu söyleyebiliriz değil mi?
Evet, evet, çok büyük bir etkisi var aslında. Çünkü bizim bildiğimiz eski usul ticaret değişmekte. Yani daha global bir anlayışla artık Kars'taki kaşarcı işte Fransa'daki şarapçıyla anlaşma yapıp ikisini birlikte internet üzerinden satabiliyor. Dolayısıyla başka bir dünyaya doğru ticaret değişiyor. Ama her şekilde ürünün üretilmesi ve taşınması gerekiyor. Dünyanın neresinde olursa olsun. O nedenle taşıma burada daha fazla önem kazanıyor. Çünkü mesela hatta kendi reklam filmimizde oynatmıştık. Gaziantep'te bir tane yemenici, bir ayakkabıcı bir ustamız var. Bu Türk ve Gaziantep'li bir küçük dükkanı sahip olan bir esnaf aslında. Ama Hollywood'un bütün filmlerinin ayakkabılarını o üretiyor aslında. Ve bunu biz senelerdir taşıyoruz ama hani ülke bunu bilmiyor. Tabii e-ticaretle bu tarz küçük işletmelerin güçlenebileceği bir ortama doğru gidiyoruz. O nedenle e-ticaret tabii bizi bir yere taşıyor. Biz de kendimizi iyileştirerek sürekli yeni teknolojileri adapte ederek o sektöre partner olarak işbirliği yaparak ilerlemeye çalışıyoruz.
Yeni teknolojiler dediniz.
Evet.
Şimdi yeni teknolojilerin altını biraz açalım isterseniz. Çünkü herhalde bunun içinde hem maliyeti düşürecek hem de çevreye daha duyarlı olunması için geliştirilen projeler, hayata geçen projeler de var. Bunlardan bir tanesi herhalde elektrikli araçlar.
Evet.
Böyle bir proje vardı ve hayata geçti değil mi?
Evet.
Neydi amacı ve nasıl bir hem tasarruf hem de çevre anlamında duyarlılık sağlıyor?
Hı hı.
Biz ana değerlerimizin arasında çevreye duyarlılığı da ekledik ve ana amacımız Aras Kargo olarak bütün çalışanlarımızda bu çevre ve doğa bilincini aşılamak. Bu kapsamda da 2011 yılında neticede karbon salınımı yüksek olan bir sektörüz ve tükettiğimiz mazotla doğaya katkımız bulunmuyor maalesef. O nedenle de 2011 yılında 9 tane pilot elektrikli araç denemeye başladık. Hibrit, tamamen elektrik motoruyla çalışıyor ve bu senede sayısını arttırdık ve yaklaşık 39 araçla Türkiye'nin en geniş elektrikli ticari filosuna sahip şirketiz. Bununla biz ne sağladık? Yani tasarruf olarak baktığımızda sadece %10'luk bir tasarrufu var şimdilik. Ama nedir? Bakım masraflarımız yok artık. Çünkü elektrik motoruna geçtik. Mekanik motordan farklı olarak.
Ama bunun için de neticede bir yatırım gerekmiş oluyor.
Bir yatırım gerekti ve bu yatırımı yapmaktan çekinmedik.
Evet.
Çünkü dünya böyle bir dünyaya doğru gidiyor. Avrupa'da artık belli noktalara elektrikli olmayan araçlarla servis veremiyorsunuz. Ama henüz Türkiye'de böyle bir teşvik yok. Dolayısıyla teşvik olmamasına rağmen ve herhangi bir itiş kuvveti olmamasına rağmen geleceği de öngörerek biz bu bilinci bu ülkede de yaygınlaştırma misyonunu aldık.
Tam da bunu soracaktım Sayın Aras. Yani bazı sektörlerde özellikle çevre bilinci olması açısından bu konudaki protokollerin de uluslararası anlamda imzalanmış olması dolayısıyla da bazı düzenlemeler yapılıyor. Yani mecburi olarak yapılan, düzenleme olarak yapılan bazı projelerden bahsediyoruz ama bunun diretilme olmadan yapılmış olması oldukça önemli. Yani hem öngörü anlamında hem de bazı konularda özellikle çevre duyarlılığı veya sosyal sorumluluk anlamında öncülük etmek açısından önemli. Bu tip düzenlemelere sizce ihtiyaç var mı genel olarak? Sektörünüz açısından soruyorum bunu.
Çok fazla ihtiyaç var. Çünkü yani üzerinde yaşadığımız dünya hiçbirimize ait değil. Bizden sonraki nesillere sağlam bırakmakla yükümlüyüz ve o nedenle de toplumu bilinçlendirmek şirketlerin ana görevlerinden biri. Yani sadece para üretmek ya da finansal değerlere odaklı çalışmak yerine gerçekten bir değer üretmek ve önümüzdeki yıllara da bizden sonrakilere düşünerek hareket ediyor olmak ve o bilinçleri yaymak bence şirketlerin misyonları arasında. Kaldı ki yüksek sayıda bir istihdam sağlayan bir şirketiz ve çoğu mavi yaka ve Türkiye'nin nüfusunun %80'ini oluşturan bir yapı. Biz eğer Aras olarak bu insanların bilinçlenmesini ve doğaya ve çevreye olan katkılarını arttırabilirsek o zaman işte bu yaşadığımız yaz ortasındaki fırtınaları ileride yaşamamak üzere harekete geçmiş oluruz diye öngörüyoruz.
Evet, şimdi tabii Türk firmalarının yurt dışından nasıl görüldüğü de oldukça önemli. Özellikle büyüme rakamlarından biraz önce bahsettiniz ama bu büyümeyle Türk firmaları uluslararası alanda da yer bulmaya devam ediyor ki sizin de bu konuda bir ödülünüz var bildiğim kadarıyla.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Avrupa'da değil mi?
Avrupa, evet. Londra'da ödülümüzü aldık. Frost and Sullivan adında bir araştırma şirketi her yıl tüm sektörleri araştırıyor ve araştırması neticesinde bizim geçtiğimiz 6 yılda göstermiş olduğumuz hızlı büyüme performansını ve operasyonel kaliteyi iyileştirerek hızlı büyüme performansını raporlamış ve bizi de en iyi uygulama olarak Türkiye'den seçmiş. Biz de gurur duyduk, mutlu olduk, gittik ve ödülümüzü aldık. Çok keyifliydi.
Yani bu başvuruyla olan bir ödüllendirme değil aslında.
Bir şey değil, evet. Evet.
Yani bu Türk firmaları arasında olan bir seçenek de değil aslında.
De değil. Evet, evet.
Tamamen bir Türk firmasının Londra'da veya işte Avrupa'nın veya küresel anlamda bilinirliği ya da izlenmesiyle alakalı da bir durum olduğunu belirtelim.
Evet. Aynen öyle. Evet, evet.
Şimdi başta söyledik hani kadınların, tabii ben de bir kadın olarak iş hayatında tabii ki zorluklarını da hepimiz yakından takip ediyoruz, biliyoruz ama pozitif ayrımcılık noktasında da hani sormadan edemeyeceğim. Siz de şirket olarak 1000'in üzerinde çalışanınız var değil mi? Ve bunların içinde de kadın ağırlıklı olmasını da istiyorsunuz ve bu konuda da herhalde belli başlı anlaşmalar yaptınız hatırladığım kadarıyla böyle bir projeniz de var.
Kadınlarımız var. Evet. Var, evet. Biz söylediğim gibi ataerkil bir şirketiz. Fizik yoğun bir iş yaptığımız için evet.
Sektör olarak böyle bir sektör zaten.
Aha. 12 bin kişilik bir istihdama sahibiz. Şu anda yaklaşık %36'mız kadın. Biz Birleşmiş Milletler'de kadınları güçlendirme prensiplerine imza attık geçtiğimiz yıl Kadınlar Günü'nde ve bir söz verdik. Bizim şirketimizde kadın istihdamı güçlendirilerek devam edecek diye. Bu anlamda yapacaklarımızı listeledik ve bu beyanı verdik, imzaladık. Şu anda da o yapacaklarımızı gerçekleştirme yolunda adımlarımızı attık ve atmaya devam ediyoruz. Bu nedenle kargo sektöründe de birçok kadınımızı artık sahada görebiliyor olacağız. Yavaş yavaş başladı zaten şoför kurye, kadın şoför kuryelerimiz.
İlginç oluyordur ama değil mi?
Evet,
Alışılagelmiş bir durum değil. Hani Avrupa ülkelerinde biraz daha alışıldık bir süreç ama herhalde Türkiye içinde farklı alışılacak.
değil, evet. Hı hı. Alışılacak bir süreç. <laughs>
Kadın yönetici olmakla da alakalı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Kadın istihdamını. Yani burada sizin yönetimi babanızdan devralmanızın da etkili olduğunu tahmin ediyorum.
Evet. Hı hı. Evet ama hani benden önce de aslında kadın hep vardı. Yani aslında bizim Anadolu kültüründe kadın hep önemlidir. Yani biz biraz belki zamanla unuttuk ama Her zaman önemli olan bir şeydi. Şu anda da devam ediyor. Aslında hani bizim şirketteki erkeklerimizin kadınları onurlandırmasıyla alakalı bir şey ki bunu da çok centilmence yapıyorlar. Kadınların aslında iş hayatında çok daha hani çok fonksiyonlu, başarılı ve titiz olduğu da gerçek. Dolayısıyla hani bu iş gücünden niye faydalanmayalım yani?
Evet, şimdi özellikle yabancı yatırımcıların Türkiye'ye veya işte Türk şirketlerine bakış açısı tarafında da önemli bazı gelişmeler oluyor. Yine size de böyle bir gelişme oldu bildiğim kadarıyla. Bu da tabii Türk şirketlerine güven anlamında haber niteliği taşıyor. Yani özellikle Türk şirketlerinin büyüme potansiyeli açısından da kısa bir süre önce değil mi bir anlaşma sağlandı bu konuyla ilgili.
Evet, Austrian Post'la bir yıl oldu ortaklığımız. %25 şirketimizin %25 hisselerini Austrian Post'a sattık ve işte uluslararası bir know-how'ı içimize kattık. 500 yıllık bir kurum. Dolayısıyla orada bizim de 100 yıllık bir dünya markası olmak gibi bir hedefimiz var. O nedenle bu hedefimizle örtüşen çok doğru bir ortaktı ve bir yıldır artık hani Türkiye'nin her yerinde İngilizce öğrenen çalışanlarımız var ve daha global bakmaya, daha evrensel bir iş anlayışıyla iş üretmeye çalıştığımız bir yapı kurduk. O anlamda da tabii ki Türkiye'ye güvendikleri için, tabii ki sektöre güvendikleri için gerçekten 2000 yani yaklaşık 4-5 yıldır görüşmelerimiz devam ediyordu ama biz hazır değildik. O nedenle ısrarla üzerimizde durarak geldiler. Demek ki bu ülkeden umutlular diyeyim.
Evet, yani bu ülkeye yatırım yapmak da bir anlamda istihdamında da yatırım yapmak oluyor ama aynı zamanda tabii şunu da merak ediyorum.
Evet.
Yurt dışına da bütün dünyaya da gönderileriniz var.
Gönderin.
Yani bütün dünyada varsınız. Ağırlıklı hangi ülkelerdir? Hem bireysel hem de kurumsal tarafta soruyorum.
Kurumsal, evet. Daha çok bizim Avrupa ve Almanya özellikle Türk vatandaşının fazla olduğu yerlere daha fazla bir ticaret akışı ve bireysel gönderi var. Tabii ki dünyanın her yerine gönderiyoruz ama hizmet sağlayıcıları kullanarak gönderiyoruz. Şu anda artık kendi operasyonel altyapımızı da kurmaya başladığımız bir sürece doğru gidiyoruz. Yakın komşularımıza, özellikle Türkiye'nin doğusunda henüz bu sektör gelişmiş değil.
Türkiye Cumhuriyetler de buna dahil.
Türkiye Cumhuriyetler de buna dahil.
Hı hı.
Dolayısıyla oralarda da bir fark yaratmak adına önümüzdeki yıllarda hedeflerimiz var. Daha çok Avrupa ama.
Kaç noktada bulunuyorsunuz şu anda dünya geneline bakıldığında?
Şu anda biz Türkiye'de sadece hizmet veriyoruz. Domestik olarak 1500 noktadayız. 846 şubeyle hizmet veriyoruz. 12.000 personelle ve işte 3323 araçlık bir filoyla. İşte araçlarımızın 460 tanesini bu sene yeniledik. Çünkü yaşlı araçları artık fazla karbon salınımı yaptıklarından dolayı eliyoruz. Yavaş yavaş başka bir teknolojiye geçiyoruz.
Böyle.
<laughs> Evet, güzel. Bir gün de isterseniz o başta söylediğimiz iş dünyasında kadın olmak ve bunun yarattığı başarı hikayesini de konuşalım, bir vesile olsun diyelim. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için Sayın Aras.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Programımıza katıldığınız için sağ olunuz, iyi çalışmalar diliyoruz. Sayın seyirciler, programımızı noktalamadan önce piyasalara da kısaca göz atalım ve tekrar Borsa İstanbul diyelim. Yayınımızın başında aktardığımız rakamlardan biraz daha ekside takip ediyoruz. Ciddi bir rakam değişikliği yok ama aşağı yukarı 200 puanlık bir kayıp var. 77.300 puan seviyesinde. Başta da söylediğimiz gibi son birkaç gündür zaten 77.000 üzerinde tutunma çabalarının Borsa İstanbul tarafında devam ettiğini söyleyelim. %0.3'lük bir kayba denk geliyor bu rakam. Dolar 2.16 seviyelerinde, Euro 2.89.85, Euro dolar paritesine baktığımızda son birkaç haftadır aslında 1.34 altı ve üstü orada dalgalı bir grafik olduğunu söylemiştik. Yeniden 1.34'ün üzerine çıkıldığını görüyoruz ki sabah saatlerinde bu rakamı aktardığımızda 1.33.60 seviyelerinden bahsetmiştik. Dediğimiz gibi Euro lehine, Euro dolar paritesinde bugün hareketler daha dikkat çekici. Bunu belirtelim. Bunun dışında tabii faizlere bakıldığında %9.31 seviyesinde olduğunu hatırlatalım. Yanı sıra altın fiyatları, altın onzu uluslararası piyasalarda 1300 doların yeniden altına geriledi. 1297 dolar seviyesinde olduğunu hatırlatalım. Gram altın 90 lira, Cumhuriyet altını ise 610 lira seviyesinde. Tabii altının onzunda sınırlı da olsa değişiklikler oluyor ama özellikle dolardaki hareketinde lira karşısında altın fiyatı açısından daha etkili olduğunu belirtelim. Ama dediğimiz gibi dolarda da çok ciddi bir hareketlilik olmaması bu cephede de sınırlı hareketleri, daha sakin hareketleri beraberinde getiriyor. Yine aynı zamanda petrol fiyatlarına baktığımızda 102 dolar 58 sent olduğunu belirtelim. Spot piyasada petrol fiyatlarının bundan sonra da tabii önümüzdeki dönem açıklanan verileri yakından takip edeceğiz. Özellikle içeride açıklanan rakamlar, açıklanacak veriler yakından izlenecek. Bugüne bakıldığında işsizlik rakamı açıklanmıştı. Bunu hatırlatalım. %8.8 oldu Mayıs döneminde Türkiye'de işsizlik oranı. Yanı sıra tabii ki önümüzdeki günlerde yine açıklanacak veriler hem yurt içi hem yurt dışı yakından izlenecek. Bir süre bildiğiniz gibi Amerika Merkez Bankası Fed'in bu noktadaki açıklamalarını ve tabii ekonomik verileri yakından takip etmiştik ama bunun dışında önümüzdeki dönemde biraz daha iç gündem maddelerine döner miyiz? Bu soruyu soruyoruz ve cevabını aramaya devam ediyoruz diyelim. Piyasaları da aktardık. Bugünlük bu kadar diyelim. Mutlu bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle şimdilik hoşçakalın.